Bir deyişe göre her on insandan dokuzu çikolatayı sever, diğer kişi ise yalan söylüyordur. Bu kadar sevilen bir yiyeceğin yılda üç milyon tondan fazla üretilmesine şaşırmamalı. Fakat bu taze meyveleri yemeye bayıldığımız çikolatalara dönüştürmenin özel bir yolu olmalı. Peki nasıl yapılır? Daha önceden birçok kez ödül almış Paul Young, Kuzey Londra'da bulunan dükkanında yeni bir çikolata ürünü hazırlıyor.
Just by giving someone the best piece of chocolate they've ever tasted made their day.
Eğer bir insana çok lezzetli bir çikolata sunarsanız, çok güzel bir gün geçirmelerine neden olabilirsiniz.
And they can ruin it as well if they taste it, don't like it.
Tabii eğer beğenmezlerse günleri mahvolabilir.
But people come into the shop, they taste a piece of nice chocolate, they go away having tried a truffle in the shop, then they leave the shop with a big smile on their face.
Ama insanlar buraya geliyor ve önce bir parça çikolatanın tadına bakıp sonra çikolata tabağı alıyorlar. Ve buradan yüzleri gülerek ayrılıyorlar.
That's my whole, the whole reason why I'm doing it.
Bu işi işte bu yüzden yapıyorum.
Orta Amerika'da yaklaşık üç bin sene önce keşfedilen çikolata bütün dünyada tüketilen bir ürün haline geldi. Fakat tüm çikolataların tadı aynı değildir. Kahvede, çayda ve şarapta olduğu gibi çikolatanın tadı da toprak, iklimden ve üretim şeklinden etkilenir.
Eğer sadece marketlerde satılan çikolataları bilen bir insan dükkana gelirse ona sunabileceğim yirmi beş farklı çeşit var.
If someone comes into my shop, they've never had and tried anything other than a blended supermarket chocolate. Brilliant. We've got twenty-five others to show them.
Lezzetli çikolatalarımızdan bir kez yiyen biri sonra tekrar gelir ve bu sefer daha egzotik veya daha baharatlı bir çikolata almak ister.
We start them with a really mild, delicate chocolate, and then they'll come back and have a more exotic and woody and earthy and spicy.
Bu kadar çikolatanın kaynağı tropik iklimde yatıyor. Kakao ağacı olan Theobroma ağacı yalnızca bu sıcak, nemli iklimlerde ve ekvatora çok uzak olmayan bölgelerde yetişiyor. Temerloh kenti yakınlarında bulunan Malezya kakao yetiştirme bölgesinde her yıl yüz hektar kakao ağacından meyve hasat alıyorlar. Fakat önce bu ağaçları büyütmeliler. Ufak tohumlar büyümeleri için iri taneli fakat nemli toprakta dondurulmuş kutulara konuyorlar. Birkaç gün sonra fidanlar filizlenmeye başlıyor. Ve dört hafta sonra boyları otuz santimetreye ulaşıyor. Yine de bu fidanların ağaç olabilmesi ve meyve verebilmesi için üç sene geçmesi gerekiyor. Bu kadar uzun süre bekledikten sonra isteyeceğiniz en son şey böceklerin gelip sizin bütün emeğinizi mahvetmeleri olur. Bu yüzden her bir tohum plastik örtülerle korunuyor. Fakat kakao üreticilerinin tek sorunu yer solucanları değil. Ağaçtan meyveleri almak kolay bir iş değil. Ağaçtan kendileri düşmüyorlar ve tek tek kesilmeleri gerekiyor. otuz dereceyi bulan sıcaklıkta bu gerçekten zor bir iş haline geliyor ve her işçinin günde yüz elli kabuk toplaması gerekiyor. İşçiler meyve kabuklarını topladıktan sonra diğer bir plantasyon sürecine geçiyorlar.
Tohum ayırma işi de ayrıca elle yapılıyor. Bu tohumlar bir zamanlar para olarak kullanılmıştı. Bir tanesiyle bir domates, dört tanesiyle bir bal kabağı ve yüz tanesiyle bir hindi alınabiliyordu. Böcekler ve kelebekler için bu kabuğun kaygan zarı lezzetli olabilir. Ama içindeki tohumlar oldukça sert ve acı. Bu tohumlar lezzetli hale gelmeleri için altı gün boyunca mayalanacakları variller içine konuluyorlar. Bu işlem acılığı götürüyor ve esas çikolata özünü kazandırmaya başlıyor. Doğru mayalanma süreçlerinden sonra kurumaları ve istenmeyen deriden kurtulmaları için güneşe seriliyorlar. Sonrasında ise çikolata olmaya hazır koyu renkli kakao taneleri haline geliyorlar. Bu da öğütme fabrikasına yolculuk anlamına geliyor. Tanjung Pelepas, tüm Asya'daki en yoğun ve en hızlı gelişmekte olan limanlardan biri. Dünyanın her yerinden gemiler bu limana geliyor. Ve G B Cacao da tam bu limanın kalbinde yer alıyor. Her yıl Malezya'dan, Endonezya'dan ve Afrika'dan altmış beş bin ton kakao çekirdeği buraya geliyor. Bu çekirdekler altmış beş kilogramlık bu çuvallara konuyor ve çok sayıdaki bu çuvallar limandan buraya taşınarak geniş depoya yerleştiriliyor. Fakat bu çekirdeklerin tadı hala çikolataya benzemiyor. Öncelikle üzerlerindeki kirin temizlenmesi lazım. Bu yüzden önemsiz dış kabuğun temizleneceği tınaz makinesine gönderiliyorlar. Buradaki işlemden sonra kaba kahve taneleri elde ediliyor. Bu taneler çikolata lezzetini kazanmaları için yarım saat süresince kızartılıyorlar. Bu sayede aroma kazanan kahve daha lezzetli bir ürün haline gelmek için öğütücüye girmek zorunda. Öğütme sonrası iç kısımdaki yağ dışarı çıkıyor ve kakao likörü olarak da bilinen erimiş kakao elde ediliyor. İyi bir çikolata elde etmek için bu likörün birkaç sefer daha çekilmesi ve katı ve koyu bir çikolata kalıbı haline gelmesi için de sonra şeker ve emülgatörle karıştırılması gerekiyor. Fakat tabii ki herkes koyu çikolatayı sevmeyebilir. Peki bu çikolatayı nasıl sütlü hale getiriyorlar?
Çözüm, koyu çikolatayı tamamen sıkmak. Bu sıkma işleminde devasa su mengeneleri kakao likörüne baskı uyguluyor. Bu işlem sonrası kakao yağı elde ediliyor. Bu yağı kakao likörü, süt ve şekerle karıştırırsanız sütlü çikolata elde edersiniz. Eğer kakao likörü kullanmazsanız beyaz çikolata elde edersiniz. Tüm işlemlerden sonra geride kalan katı kakao parçaları ise çikolatalı içeceklerden pastalara kadar her şeyde kullanılıyor. Kuzey Londra'da bulunan Pol'ün ödüllü şekerlemeleri zengin ve koyu çikolata kullanılarak yapılıyor. Çikolatanın çekiciliğinin bir sebebi de diğer birçok tatla birlikte kullanılabilmesi.
We're coming into spring.
Bahara girmek üzereyiz.
We've had a lot of florals like lavender, jasmine, lots of teas, less of the wintry, spicy, warming flavours.
Bol bol lavantamız, yaseminimiz ve çay özütlerimiz olacak. Kışın getirdiği sıcak tatlardan yaza doğru gelirken biraz daha Japon ve Asya tatlarına kayacağız.
And then into summer, lots of Japanese, Asian citrusy flavours.
Ve eğer yeteri kadar cesursanız güveç lezzetine ne dersiniz? Hazırlanmakta olan çikolata lezzetli meyve özlerini ve bal özünü aynı anda içinde barındırıyor.
Evet, bu kadar.
There we go.
on iki saat bekledikten sonra hazır olacak.
That's full. It just needs to rest now for about twelve hours to set.
Yeni bir çikolata daha hazır olmak üzere. Bekleme süresinden sonra bu kadar emeğin karşılığını alabilecek miyiz göreceğiz.
Güzel. Yumuşacık, ince bir kabuğu var ve lezzeti çok dengeli.